Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel, çok şahane bir model çıkarttım. Tek gidişli bir model. Çok güzel oldu. Benim de çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz. Leylak 581 ipini kullanacağım. Şöyle hafif uzatarak yapacağım arkadaşlar. Sizler de şöyle uzatarak yaparsanız ipinizi çok daha güzel modeller çıkacaktır. Şöyle tığım 21 numara. Hemen kenardan başlamak istiyorum sizlere. Tek gidişli bir model. Çok da kolay arkadaşlar. Hemen şöyle alt kısmını iki zincirle tığladım. Tülbentim kot mavi diye geçiyor arkadaşlar. Cenk marka şu şekilde iki zincirle tığladım altını. Şimdi 3 tane tığ battı yaptım ben. 2 zincirle tekrardan. Sonradan bir zincir çekiyorum. Şöyle ufak bir örümcek yapıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde yaptım. 2 kere tığıma doladım. Şimdi arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4. tığ battısına şöyle giriyorum. İlk önce bir sıkı bir şekilde 2, 3, 4 kere de çıkarttım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yine 2 kere tığıma doluyorum. Aynı yuvamın içine ilk önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. Şöyle bakın. Gördünüz. Şimdi ters kısmına çevirirken şöyle çevirin arkadaşlar. İpiniz şurada ön kısımda kalsın. Burada 5 zincir. Dönüşte 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Hemen bu yuvamın içine şöyle şunu hep birlikte çıkarttım. Orta kısımda 4 zincir çekiyorum. 3, 4 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Tekrar aynı yere hepsini birlikte çıkarttım. Bakın ikinci yuvam. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Şimdi arkadaşlar şurada baştaki trabzanımın içine battım. Hepsini birlikte çıkarttım. Üstte 3 tane yuvam oluştu. Bakın. Düz kısmını çevirdim. Şimdi ipim üstte kaldığı için şöyle ipinizi alın. Arka kısmı atın arkadaşlar. O zaman daha güzel duruyor. Şöyle arkaya attım ipimi. 3 tane 4 zincirli yuvalar oluştu. Dönüşteki 5 zincir çekmemizin amacı arkadaşlar dönüş payı vermemiz için bir zincir fazla çekiyorsunuz. Şöyle şimdi burada 15 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 tane zincir çektim. Şimdi bakın ilmeklerimi alıyorum. 1, 2, biraz uzun yapın. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tane doldurdum. Şöyle bakın. Gördünüz zaten uzunluklarını. Biraz uzun yaptım bunu. Şöyle bir tanesi söküldü. Şöyle yapalım. Hepsini birlikte çıkartıyorum. İlk yuvamın içine giriyorum. Şöyle aldım bakın. Şimdi burada tekrardan tığımdan geçirdim. Şu şekilde yaptım arkadaşlar. Bir sonraki yuvaya da sık iğne olarak batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim. Tekrardan ilmeklerimi alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tane ilmeğimi aldım. Şöyle topladım arkadaşlar. Hemen tekrar yuvamın içine, ortadaki yuvamın içine giriyorum. Şöyle çıkarttım bakın. Şöyle toplayarak çıkarttım. Şimdi son yuvam kaldı. Oraya da sık iğne olarak batıyorum. Şöyle bakın. Şimdi son yuvama da battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Zincir kısımlarını hızlı geçiyorum. İlmeklerinizi büyük çekin. Çünkü sade bir model olduğu için fıstıklarımız biraz kendini belli etsin arkadaşlar. Ama küçük model sevenler tabii fıstıkları küçük yapabilirsiniz arkadaşlar bu kısımda. 7, şöyle 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, şöyle bir tane daha alalım, 22. Şu şekilde 20, 21 fark etmiyor arkadaşlar. Bir iki tane fazla ya da az olabilir. Şöyle topladım. Hemen aynı yuvamın içine girdim. Şimdi buradan tekrardan alıyorum. Bakın şöyle.
Aldım. Şimdi baştaki şurada yaptığım trabzanımın içine tekrar sık iğne olarak battım bakın. Şu kenarda örümcek yapacağım çünkü. Burada bir zincir çektim. Tekrar aynı boyutlarda bir tane örümcek yapıyorum. Ve şimdi 3 tane tığ battı atlıyorum arkadaşlar. Çünkü 3 tığ battı bırakmıştım burada. Bakın 1, 2, 3, 4. tığ battısını atladım. Şimdi burada ne yapıyorum? 2 zincir çekip bir sonraki tığ battıma batıyorum. 2 zincir çekip bir sonraki tığ battıma batıyorum. 2 zincir çekip bir sonraki tığ battıma batıyorum. Şimdi arkadaşlar burada aynı işlemi yapacağız bu kısımda. O yüzden tekrardan anlatmayacağım. Çünkü buradaki işlemi nasıl başladıysam burada da aynı yapacaksınız. Ara kısımlarda şurada 3 tane tığ battı yaptım. Bu şekilde fıstığımı yaptım arkadaşlar üstüne de. Şöyle kolay bir model. İsterseniz tığ battı yapmayıp da arkadaşlar direkt örümcek çekip de bu modeli yapabilirsiniz. Ama ben yapmadım. Hani yapmak istemedim arkadaşlar. Biraz aralıklı olsun diye. Çünkü fıstıklı modeller biraz ağır durduğu için bir tık açık olsun istedim. Bu şekilde tercih ettim. Hiç ütülemedim arkadaşlar. <laughs> Gerçekten direkt sizlere gösterdim. Zaten tülbentin ütülenmemişinden de belli oluyor arkadaşlar. Farklı bir model var normalde kenarında. Direkt hemen bu modeli kurdum sizler için. Umarım sizlerin de hoşunuza gider. Düz renklere, düz renk sevenler için bence ideal bir model. Ve kolay bir model isteyenler için, şöyle düz model isteyenler için bence çok kolay yapılabilecek modeller arasında arkadaşlar. Şöyle umarım sizler beğenmişsinizdir bu modeli. Çok da kolay yapılıyor. Şöyle fazla da hani fıstık da istemiyor açıkçası. Çok çabuk da yaptım arkadaşlar. 10 dakikamı aldı mı almadı diyebilirim. Çünkü benim fıstığa elim alıştığı için arkadaşlar yaptığım gibi şu dip kısımlarını ilmekleri alırken sıkarsanız arkadaşlar zinciri yaparken hani ilmekleri alıyorum ya, orada sıkarsanız çok rahat çok rahat yapabilirsiniz. Bu şekilde beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Hemen alt kısımda abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Instagram adresim oyadunyası74, oradan da resimlerine ulaşabilirsiniz. Şöyle bakın ütülendiği zaman da şöyle ilk başta ters kısımdan ütüleyin bunu. Onu da söyleyeyim de unutmadan arkadaşlar. Ters kısımdan sonra düz kısımdan ütülerseniz çok daha güzel olacaktır. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.